Trabzonspor hafta sonunda Süper Lig'in lideri Galatasaray'a konuk olacak. Başkan Ertuğrul Doğan'ın iki takım arasında 8 katı gibi bir bütçe maliyeti var. Capology verilerine göre 2025 ila 2026 sezonu için Galatasaray'ın tahmini maaş bütçesi 119 milyon euro. Capology verilerine göre, Trabzonspor'un 2025 ila 26 sezonu için toplam brüt takım maliyeti 37,2 milyon euro. Aslında Doğan'ın iddia ettiği gibi 8 değil 3 katı bir maliyet söz konusu. Trabzonspor'un neredeyse 8 katı, Bordo Mavililerin başkanını doğru çıkaracak istatistik ise Puma anlaşmasıyla geldi. Sarı Kırmızılılar kısa süre önce forma tedarikçisi ile sözleşmesini 83 milyon euro, ayrıca 14,5 milyon euroluk başarı bonusu var, karşılığında yeniledi. Trabzonspor'un aynı firmadan yıllık kazancı ise sadece 12 milyon euro, 1,5 milyon forma satışı var. Galatasaray yıllık 1,5 milyona yakın forma satarken Trabzonspor ise 100 rakamına ancak ulaşabiliyor. Sadece bu fark bile iki kulüp arasındaki ticari pergelin aşırı derecede açıldığının örneği. Trabzonspor'un 2025 ila 26 sezonu itibarıyla toplam sponsorluk geliri yaklaşık 12 milyon euro seviyesinde. Sarı Kırmızılılar sadece forma sponsoru Pasifik Holding'ten yaklaşık bir rakam, yıllık 10 milyon euro kazanıyor. Üstüne başarılar da ekledi. Galatasaraylı yöneticiler Ocak ayında sponsorluk gelirlerinin 70 milyon doları aştığını iddia etmişti. Onun üzerine Sarı Kırmızılılar 4. kez üst üste şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı. Hatta forma sırt sponsoru bulmak için istedikleri rakam gelene kadar acele bile etmiyorlar.